Beytimi hac yapanlara ortak ettim buyurur. Bunun üzerine melekler namazı ve dua saati Allah'ın kuluna verdiği o kadar nimetler verdiğini görünce melekler sevinirler, bayram ederler. Kurban bayramı meleklerin neyine? Meleklerin iki bayramı var. Onların bayramı ne zaman? Gece. Çünkü uyumazlar. İnsanların da iki bayramı var. Ama deli her gün bayram. İkide bir bayram yapıyorlar. İnsanlar gece uyurlar. Bayramlar ne zaman? Gündüz. Bizim iki bayramımız. Fıtır bayramı ve udhiye bayramı. Udhiye kurban demektir. Fıtır, oruç bitimi, iftar, Ramazan bayramı demek. Meleklerin iki bayramı ne zamandır? Birisi Berat gecesidir, birisi Kadir gecesidir. Ama iki bayramda da bizim bayramda da melekler sevinirler. Niye seviniyorlar biliyor musun? Ramazan bayram sabahı bütün günahlar dökülüyor, Mevla da sevapları veriyor diye, bu kullarını Mevla zengin etti diye melekler bizim karımıza sevinirler. Kurban bayramında da bu namazı kılanlara, bu on gecenin namazını kılıp da bayram gecesinde de affolup, bir de hacca gidemediği halde hacca gidene ortak olanlara da melekler bayram eder. Çok sevinirler. Ya Rabbi bu kullarına ne ikramlarda bulundun diye. Şimdi melekleri de sevindirelim. Şeytanları da üzelim. Şeytanlarımızı çatlatalım. Onun için bu namazı kılalım. Sayfa seksende tarifi vardır.